Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomda sizlere e, telefonunuzu e, bilgisayara, laptopa bağladığınızda e, dosyaların içi boş gözükme sorunundan bahsetmek istiyorum ve bu sorunun çözümünü anlatacağım arkadaşlar. E, öncelikle bu sorun e, tamamen telefondan ya da e, U S B'den, kablodan, bilgisayardan kaynaklanmıyor. Bilgisayarın işletim sisteminden kaynaklanıyor. Ben bu sorunu Windows sekiz nokta bir otuz iki bit işletim sisteminde yaşadım arkadaşlar. E, ve uzun araştırmalarım sonucu çözümü buldum. Sizlerle de paylaşmak istedim. E, sorunun çözümü e, başka bir işletim sisteminde denediğimizde düzeliyor. E, şimdi bunu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Başka bir masaüstü bilgisayara geçeceğim. Evet arkadaşlar. Evet, tekrar hoş geldiniz. Ee, evet, masaüstü bilgisayara geçtim. Ee, bilgisayarımın işletim sistemine şimdi bir hemen bakmak istiyorum arkadaşlar, sistem özelliklerine. Windows yedi Ultimate e, işletim sisteminde deneyeceğim. sekiz nokta birde az önce açılmamıştı. Dosyalar boş gözüküyordu. U S B'mi e, şimdi telefona bağlayacağım arkadaşlar. U S B'nin ucu eski olduğu için biraz e, geç e, tanıyor arkadaşlar. Geç algılayabiliyor. Onu da belirtmek istiyorum. E, sonucu e, sizler gibi ben de merak ediyorum. Şimdi hep birlikte göreceğiz. Evet, Redmi beş Plus çıktı masaüstü bilgisayarımızda. Tıklıyorum. Sorun düzeldi mi bakalım. Evet arkadaşlar, dosyalar açıldı. E, içleri açılıyor mu ona da bakalım. Dahil depolama. Evet, dosyalar açıldı arkadaşlar. Düzeldi. Yani sorun e, neden kaynaklanıyormuş? E, tamamen e, sekiz nokta bir Windows işletim sisteminden kaynaklanıyormuş. Telefon ile uyumsuzluğundan. E, genelde sekiz nokta birde çok yaşanıyor bu sorun arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. Başka bilgisayarda denediğinizde dosyanızı okuduğunu göreceksiniz arkadaşlar bu şekilde. Umarım video faydalı olmuştur arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilir. Bu tarz videolar geldiğinde haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.